Değil.
Tamam, oradan duyurun hadi. Birazdan zorla süpüreceğiz hepinizi aşağıya. Evet, süpüreceğiz.
Ya geçtim dimenla bak cimle turanlar.
Yapma ya. Burası hadi. Evet, hadi arkadaşlar aşağı doğru hadi. Hadi aşağı doğru hadi bakalım. Hadi aşağı doğru, aşağı doğru.
Hadi arkadaşlar siz de aşağıya doğru.
Tamam, insansınız.
Hadi arkadaşlar siz de Hadi.
Aşağı doğru.
Biz hayır.
Aşağı doğru hadi bakalım.
Hep beraber.
İçeriden bir yetkili çıkıp da sorularımıza cevap alamayacak.
Yürü aşağı.
Haydi arkadaşlar.
Sabah köründe bağırtırma insanı.
Hangi hakla bana bağırıyorsunuz şu anda?
Ne yapıyorsun ya?
Yürü. Hadi yürü.
Böyle bir hakkın
Yürü yürü. Çevik.
Hadi Haydi.
Gel böyle. Gel böyle. Yürü. Hadi aşağı. Süpür. Süpür aşağı. Gözaltına al, sınır dışı edeceğiz sizi.
Tamam edin. Sınır dışı edin artık.
Hadi bakalım.
Tamam edin.
Hadi,
Sınır dışı edin. Gözaltına alın, sınır dışı edin.
Hadi yürü. Kalk.
Bu arkadaşı, bu annesi, bu dört arkadaşı.
Kalk, kalk, kalk. Burada değil. Hadi kalk.
Orada yanlış. Biz burada oturuyoruz.
Kalk. Hadi, hadi kalk.
Çin! Benim muhatabım Çin! Anladın mı?
Azat Çin'e git.
Muhatabım Çin!
Memur Bey, burası Çin'e geldik. Burası Çin.
Kalk, kalk.
Çin Çin işte. Buraya geldik.
Burası Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davran.
Konsolluğuna geldik. Konsolluğuna geldik.
Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın.
Pek ona göre davranmıyorsunuz ama.
Türkiye Cumhuriyeti'ne saygılı davranın.
Saygı davrandık. Sessizce yapmamıza izin verin. Sessizce yapmıyoruz.
Kaldır, kaldır.
Sessizce yapmamıza izin verin.
Kalkın, hadi kalk, kalk,
Kalkmıyoruz. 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 Yatıyoruz biz de. Ölüyoruz.
Jim durunglar, jimla. Yangını jimip jim turacağım ben.
Gazla müdahale. Yok mu da?
Nemaga qasddan boshqa bir narsaga nima qilyotidi? Biz chaqirmaylik, chaqirsin, o'zi chaqirsin. Bizni xatolar
Yapma qilmanglar, jim o'tirgan bo'ldi.
Abaytın video tartgan ashun man yo'llab bergan qo'lga chiqilmasa.
Ben tarttım ama işte girmiyor.
Tartgan man yo'llab Bana ayrım yo'llab.